Hepinize merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle mod tanıtımının ikinci bölümünü çekiyoruz ve bu mod tanıtımının ismi FF Quiver. Nasıl bir mod dersiniz arkadaşlar? Şimdi hepimiz beraber göreceğiz, inceleyeceğiz. Gördüğünüz gibi böyle, bir dakika bir uzaklaşayım, şuraya çıkalım. Şimdi gördüğünüz gibi bir Bow and Quiver'ımız var. Bunun bu bildiğimiz yay çubuk üçgen şeklinde, bir de böyle yapılıyor. Deri şu çanta gibi şey yapmanıza yarıyor ve bunu yaptıktan sonra böyle de ters yapılabiliyormuş. Bunun enerjisini bunlarla böyle oklarla çoğaltıyorsunuz işte. Ok dolduruyorsunuz içine gibi diyeyim size. Çanta gibi bir şey bu da. Ve bu böyle ateşli ok gibi bir şey atmıyor. Gördüğünüz gibi bizim bildiğimiz normal her zamanki oku atıyor. Ve buna gelirsek bu Torch Arrow, bu Torch Arrow'da bir meşale, bir ok. Onlarla yine enerjisi çoğaltıyor. Yine bir çanta. Yine bir aynı anlattığım gibi enerjileri doldurarak şey yapıyor. Bu da aynısı gibi yapılıyor. Gördüğünüz gibi o bu. Sağ tıklıyorum, bir şey olmuyor. Çünkü boş içi. Gösterelim. Crafting'i alalım. Şu crafting'i koyalım. Şunu koyduktan sonra etrafına böyle şeyler koya koya işte. Gördüğünüz gibi XP de geliyor bu arada bunu yapınca. Böyle çoğaltıyorsunuz. Tabi bunun bir game mode 0 alayım. Dur, yanlış oldu. Bir dakika. Dur, yanlış yazdım. <laughs> Allah'ım ya. Bir yemek alamadık. Tamam, ne olsun, bir şey olmaz. Şimdi gördüğünüz gibi crafting'i aldık. Ama bunun süreleri kolay bitiyor sanırım. Yani ne kadar koyduğunuz oka bağlı. Misal bunları aldıktan sonra okunuzun süresi dolmuyor. Tekrardan crafting'e gidip tekrardan koyacaksınız. Ve tekrardan enerjisini yükselteceksiniz. Böyle gördüğünüz gibi full yaptım. Tam 64 ok sığdırabiliyorsunuz buna. Gelelim Şu okun özelliğini, dur şunu gösterecektim. Bu ok Ender Shard gerektiriyor. Bu Ender Shard'la ne işe yarıyor derseniz, bir tane Ender incisi koyarak 4 tane elde edebiliyorsunuz. Bu okun da şöyle bir özelliği var. Gördüğünüz gibi bu da, yani bunları artık göstermeme gerek yok. Teker teker bununla böyle yapıyorsunuz. Ve bundan 64 tane yapıp bunun enerjisini çoğaltıyorsunuz. Zaten bunu ilkten göstermiştim. Yani boşuna tekrar tekrar göstermeyeyim. Ben yine de belki gösteririm. Dur lan. Heh. Gördüğünüz gibi bu, bir dakika. Bir tane alayım. Şundan da alayım. Canımızı götürecek mi onu deneyeceğim. Şunu yiyelim. Çünkü bildiğimiz gibi her Ender Pearl attığımızda canımız gidiyor. Bunu herkes biliyor. Bunda gidiyor mu bir test edelim arkadaşlar. Bunda gitmiyor. Neden gitmiyor derseniz, çünkü bak ok yere indiği an bizi oraya çekiyor. İnmedi de. Bunu söylemeyi unuttum. Oku fazla uzağa atarsanız gördüğünüz alana kadar atabilirsiniz. Misal ben şurayı görüyorum. Atsam direkt geldim. Ama bak galiba oraya yetiştiğim yere geldim ya. Bilmiyorum, bir tekrar deneyeyim. Attım, bekleyelim. Ve takılalım. Bakayım olacak mı? Olmazsa gördüğümüz yere kadar. Galiba. Çünkü denize attım ben onu. Hala mı oğlum? Şuraya atayım. Heh, aynen gördüğümüz yere kadarmış arkadaşlar. Çünkü ben bunu biliyordum. Yani birden öyle 3 kere olunca oraya ışınlandı zannettim. Şimdi şu gördüğümüz ağacı atalım. Ve geldik. Eski yerimize geri dönelim. Tamam. Öbür oklara bakarsak. Şimdi bunu kullandık. Bunu da kullandık. Geldi. Bu geldik buna. Bu bildiğimiz gibi bunun oku. Ha, bir dakika. Bunun oku çok değişik. Şimdi siz hani bunun zamanlı şeyleri olur böyle ikisi ya da daha uzun süreli. Bunda öyle değil arkadaşlar. 45'lik yapacaksınız ve 3 ok koyacaksınız. 3 ok koymanın sebebi, gördüğünüz gibi yapımı işte böyleymiş. Örümcek gözü sadece. Bir nether var, bir de örümcek gözü. Bunu öyle yapabilirsiniz. Yaptıktan sonra yine aynı gibi normale enerjisini yaparak işe yarayacaksınız. Bu ne işe yarıyor derseniz, bir tane Bu ne lan? Dur bir dakika. Yanlışlıkla başka bir moddan şeyi çağırmışım. Zombi koyalım. Şu zombi sen. Bunlar yanıyor ya. Şuradaki gelsin. Bir dakika. Geceyi alalım. Hadi. Hadi. Neden olmuyor? Galiba kendimize atınca. Bekle bekle. Dur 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 dur. Siz yanın. Evet evet. Bunun bayağı bir vermiyor o kadar. Şey yapacaksınız arkadaşlar. Bunu böyle zombilere atınca olmuyor. Bir iskelete deneyelim. O da olmuyor. Sadece insanlar kapışma böyle mod filan kapışma yaparsanız bu modu tercih edin bence. Ve her attığınız ok yere düşüyor. Bunları da toplamayı unutmayın. Gelelim ateş okuna. Böyle bir sürü ateş oku dediğim lav oku. Bu lav kovasının yapımını biliyorsunuz. Bucket yaptıktan sonra lava Nether'de bir yerde bulunca yaparsınız. Bu Iron Arrow. Bunu sonra göstereceğim. Geldik buna. Bu lava arrow yapımı böyle zaten. Yine aynısını enerji yapıyoruz. Bu ne işe yarıyor derseniz attığınız yerde tam o blokta lav çıkıyor arkadaşlar ve etrafa dağılmaya başlıyor. Ve cidden bu çok güzel bir şey ama siz 64 tane lav bucket harcayana kadar çok zaman geçer. Bunun okları yere düşmüyor. O kadar zor bir şey. Ve bir tane water'ı böyle atarsanız aynı yerde çıkıyor zaten water'da. Şimdi gelelim suya. Sulu şeyine. Su yapma şeyi bu 3 tane ok istiyor ve su kovası istiyor. Bunu şöyle denersek. Bir dakika. Normal bir arrow almak istiyorum. Bir dakika. Arrow kalmadı bize. Heh. Şöyle gördüğünüz gibi ne koyarsanız koyun olmuyor. Ama iki tane daha alırsak koyalım şuraya. Gördüğünüz gibi 3 tane water arrow elde ediyorsunuz. Ve bunların süresini yine çoğaltabiliyorsunuz. Bu da attığınız yerde su çıkıyor. Bu da zor bir şey aslında. Yani teker teker 64 tane yapana kadar. Şunu kapat. Tamam. Sıra Bu normal. Iron Arrow'a gelelim. Onun özelliğini göstereceğim. Iron Arrow normal bir oktan yapılmıyor. Sadece şuraya okta ne koyuluyordu lan? Unut. Bir dakika bakayım. Çubuk yerine iron koyuyoruz. Ve bu Iron Arrow ne işe yarıyor derseniz bakın. Şimdi normal ok alalım. Nerede? Game mode 0 alalım. Normal oku yarım can vuruyorsa bu Iron Arrow, dur lan gelmedi. Oha çok gitti. Arkadaşlar gördüğünüz gibi bir çekişte oraya gidiyor bu. Bir çekişte yine de fark var yani. Bakın o oraya kadar yetişemiyor. Bu hem fazla hasar, gördüğünüz gibi 1 ya da 1,5 vuruyor. Mesafe göre. Ya da şöyle yaparsak hemen hem uzağa gidiyor hem daha fazla hasar vuruyor. Bu kırılması zor oluyor diye bir şey yok bu demirde. Ve bir tane daha var. Bu. Bunu göstereceğim şimdi. Bunun yapımı barut. Bu attığımız yerde kral okçu, hani Hunger Games olur, o da patlıyor ama alanı o kadar gördüğünüz gibi şey yapmıyor. Ve barutu kolay bulabilirsiniz. Taşları patlatamaz. Böyle. Sadece toprak, ağaç. Yani kolay ağaç temizleme ya da kolay bir şey için lazım olur. Bunun okun yapımına gelirsek aynen barut. Yine enerjisini çoğaltabiliyorsunuz. Yani bunları anlatmıyorum zaten. Bir tane anlatınca anlarsınız. Bu kadardı. Başka anlatacak bir şey kalmadı. Videoyu beğendiyseniz beğenmeyi unutmayın. Görüşürüz. Bay bay.